Hoş geldiniz. Herkes binmeyen kalmasın. Bugünkü modumuzun konusu Laz 695. Babacım bir dakika. Bak ne yapıyor bu? Oyun yapıyor bak, oyun oyun. Abi oyun yapıyor oyun. Şöyle ben bir geçeyim sağ arkadaşlar. Ha. Şimdi arkadaşlar bu otobüs şey moduna çok benziyor. Yani şeye çok benziyor gerçekteki o 403'e. Arkadan baktığınız zaman o 403 ya 03 de olabilir. Önden bakınca çok değişik bir araba. Gene bu da Rus markası olup bayağı değişik bir marka arkadaşlar. Mavi beyaz yaptım çünkü Erzurumspor'un bayrağı olduğu için. Şimdi <clears throat> şey göstereceğim size arkadaşlar. Buyurun, burada içi dışı, yani bakın görmüş olduğunuz gibi. Bayağı bir koltuk mevcut. Yani eski tip şeylere çok benziyor. Otobüslere çok benziyor. Paraya baktığımız zaman da arkadaşlar çok değişik bir panel var. Görmüş olduğunuz gibi. Biraz çalıştıracağım. Ve sizinle beraber bir yola çıkacağım. Ayna buraya konumlandırılmış arkadaşlar. Çok değişik bir ayna konumu. Yani normalde aynalar şurada olur. Bakın şu tam köşede olur. Şey olur yani, anladınız mı? Yaylanmasına falan bakalım nasıl yaylanması falan. Belki bitirir, belki bitirmeyiz. He, sesi niye yok? Çünkü arkadaşlar ses yani belki ses yaparım ya, sıkıntı değil yani arkadaşlar. Merak etmeyin. Sadece modun şeyine bakıyoruz. Güzelliğine bakıyoruz. Hani güzelse mod okey. <laughs> Ha bu arada arkadaşlar şunu göstermeyi unutmuştum. Unutmuş olabilirim.
Bu şeyine bakalım arkadaşlar. Bildiğiniz orijinal hakiki şey yani otobüslerdeki şey tekerlekleri ne? Onun dışında arkadaşlar farları göstereyim. Bakın bu gündüz farları, bu da pardon bir dakika. Bu da normal farlar. Çok tatlış bir farımız var. Bakın arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi uzun farlar aynı noktada. Abi tek sevdiğim özellik bu. Bu bak. Oh ne güzel valla. Görüyor musun? Çok tatlı. Çok tatlı. Neyse işte. İşte. Bakın panel aynı noktada. Ya eski model otobüsler neyse bu da odur yani arkadaşlar. Kaç vites ona da bir bakalım. Dördüncü viteste şu an. Beşinci atalım mı? 5. Maksimum 5 vites. Zaten başka bir vites yok. Ha bak. Şunda bir şey var. Bir şeyler var arkadaşlar. Ellerine düş. Hadi git de düş. Hop. Ya polis emmi sen niye duruyorsun orada be ya? Zaten geri dönecekmişim. Ford bir dur Ford. Ford Focus. Vitesi kullanmak çok daha güzel arkadaşlar. Çok da hoşuma gitti. Ya bunda hiçbir ekran yok arkadaşlar. Ne dokunmatik ekran var ne bir şey. Ha, güzelliği de zaten bu da arkadaşlar. Yani eski tip araçların dokunmatiği yoktu ama hissiyatı vardı abi. Ruhu vardı, ruhu. Hani Tesla da aynı şekilde. Yani Tesla da akülü araba gerçekten.
Yani bana para yani beleşe bile verseler almam. Çünkü Tesla dünyanın en kötü arabası bence. Çünkü hani şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bildiğiniz akülü araba abi. Yani ne ses var, işte ne şey var. Hani Tesla'nın patladığını herkes biliyor. Ben de biliyorum arkadaşlar. O yüzden motorlu araç en güzel. Yani motorlu araçlar en güzel. Benzinle çalışanlar. Mesela Tesla böyle hissiyatı verebilir mi abi? Otobüs hissiyatı veremez. Ulan bu veriyor. Bu otobüsler veriyor işte, sıkıntı yok. Ya şey arkadaşlar, normalde bu otobüs baktığım kadarıyla O403'ün, yani eski kasa Mercedes'in otobüsünün şeyi muadili, yani kopyası gibi düşünün. Ya O403 mod gerçekten hani bulursam alacağım modlardan bir tanesi, çünkü eski motorlar, yani eski otobüs olsun, araba olsun, motor olsun severim yani. Hatta ben de motor var 4 tane arkadaşlar. Bir tanesi de ya satarım ya satmam bilmiyorum. Orası meçhul. Ayarlarken gitti ya lan. Samimi söyleyeyim, ayarlarken gitti lan. Ya şey atacaktım arkadaşlar, boşluğu atacaktım ki şey olsun diye hani. Ya işte bu tek zorluğu şey arkadaşlar, böyle vites gibi değil. Otomatik vites olarak katılmış ya bunu. Ya yapmışlar ya çat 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 çat. Bakın arkadaşlar, bakın. Görüyor musunuz? Yani çıt çıt atmam lazım. O da biraz sıkıntı oluyor tabi. Ha, normal vitesli araç olsa direkt ben çıkarım abi şeye. Yani tekerle bile olsa hani sürürüm yani, o önemli değil. Vitesi çat çat diye atarım. Yoluma bakarım abi. Bunda hiç işte öyle bir şey yok yani, anladınız mı?
Sanırım bu çıkmaz yola çıkıyordu ama sonlanıyor. Aynen John zorlanıyor abi. Lan keşke OMC2 olsaydı bende var ya. Kur'an çarpsa çıkmazdım yola ya. Yani yemin ediyorum çıkmazdım arkadaşlar. Ben galiba ya geri döneceğim ya da öyle bir his var içimde ama bakacuk duruma göre. Ahacuk. Aa yok, tamam, normal olmuş. Şöyle kapatayım. Bakalım burası nereye gidiyor arkadaşlar. Ya çıkmaz sokakı çıkmaza gidiyor. Çünkü arkadaşlar hani şey yaptığım zaman, hani oradan çıktığım zaman o tünelden yol kesiliyordu. Ama inşallah yapmışlardır diye umut ediyorum açıkçası arkadaşlar. Alın size Amerikan yolları. Çıkıyor, sonlama yapma ananı.
Burası nereye gidiyordu pek emin değilim ama bakarız arkadaşlar, önemli değil yani. Önemli olan yer buranın nereye gitti? Ya Passat anana götten sikeyim senin ya. Bu ne oğlum? Ya sinyal ver, sinyal. Götoş. Çıkın ananızı sikerim sizin ha. Büyük araba geliyor. Ha işte en sevdiğim yol bu yol. İşte ben böyle yolların hastasıyım abi. Hiç bitmeyecek, böyle dümdüz gidecek. Hastasıyım. Hastasıyız abi. Böyle bir laf vardır ya, hastasıyız abi. Yapacak bir şey yok abi. Son vites. Beşincide. Aa bu ne? Burası ne oğlum? Neyse sıkıntı yok. Buluruz. Abi böyle yol olsun canımı yiyin ya. Vallahi canımı yiyin abi. Hop. Lan. Aha spin attı. Spin attı, yola düştü. Aa bir dakika, ben bu yolu hatırlıyorum ha. O. Yalnız ne olduğunu gördünüz mü? Çarptı. Geri geri yola girdi. Ya bu. Diyorum abi, bu arabanın ruhu var ya.
Abi yaylanması falan çok iyi değil mi? Yani bu bence hani ETS'den sonraki oyunlardan bir tanesi abi. ETS bir de bu. Bir de ATS var. Assetto Corsa ATS American Truck Simulation. O da çok güzel bir oyundur. Ki onun üçünü de oynadım. Assetto Corsa ATS, ETS 2, bir de arkadaşlar nedir diyecek olursanız tabii ki de lan. En sevdiğim yollardan bir tanesi bu biliyor musun? Hiç bitmiyor ya. O çok hoşuma gidiyor ya. Bir de virajlı ya, of. Yaylanması böyle içim gidiyor be. İçim, içim. Şöyle, ay, oturayım şöyle. Ve babacım sinyal ver, sinyal, sinyal. Bak beni görüyorsun. Of. Buradan çıksam çıkar mıyım? Çıkamam. Çıkamam, o yüzden ne yapacak? Ne yapacak? Tabii ki de arkadaşlar. Bekleyecek. Hadi lan. Hadi sana oğlum. Abi tuşa tecavüz ettim hadi.
Ben acaba şuraya geçsem olur mu? Abi diyeceğim. Ben de bir geç. Oğlum bir gelmeyin lan. Bir gelmeyin, bir siktirin gidin lan. Kafaya çıkalım mı? Çıkalım. Mis. Tamam, güzel. Aa, seni bekleyene kadar babacım. Yıllar geçer, yıllar, yıllar. Yıllar, yıllar, yıllar. Neyse arkadaşlar. Neyse. Çok sıra var. O yüzden pek bir şey yapmak istemiyorum açıkçası. Ama gittiğimiz yerde varsa şeye gideriz. Abi. Sonra çıkar gideriz diye düşünüyorum. Düşünüyorum. Ne diyorum? Park alanı var ama ben park alanına girmek istemiyorum. Abicim. Hadi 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 hadi. Polis izin vereceğim, geçiyorum ben. Hah. Şöyle. Acaba şimdi ben burayı mı geçsem ya? Lan. Şöyle. Şöyle. Dön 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 dön.
Heh. Şimdi şöyle. Gel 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 gel. Hop. Haydi bakalım. Vitesi boşalalım. Kapatalım. Şimdi arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı. Lan Lexus geçsene lan. Jaguar mısın? Lexus musun nesin? Kanalıma abone olarak beni destek olabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ha bu arada arkadaşlar her arabada sürücü değişiyor. Bundaki bu abimiz. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama. Oğlum. Geçsene. Abi uyuz oldum ben buna. Evet babacım, geç geç geç. Ah, şöyle. İyice bir yanaşalım da. Laf söz olmasın. Neyse arkadaşlar, umarım kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın ve bay bay.